Türkiye ekonomisinin düzelmesi için birkaç önemli adım atılabilir. Mali disiplini sağlamak, bütçe açığını azaltmak ve borç yükünü kontrol altında tutmak ekonominin sürdürülebilirliği için önemlidir. İstikrarlı ve güvenilir bir para politikası yürütmek, enflasyonu kontrol altında tutmak, para biriminin değerini korumak ve finansal istikrarı sağlamak ekonominin temelidir. Yatırım ortamını iyileştirmek, yatırımcıların güvenini kazanmak için düzenlemeleri basitleştirmek, bürokratik süreçleri azaltmak ve öngörülebilir bir ortam oluşturmak önemlidir. İnovasyona ve teknolojiye yatırım yapmak, ekonomik büyümeyi desteklemek için Ar-Ge ve teknolojiye yönelik yatırımlar teşvik edilmelidir. İhracatı artırmak, dış pazarlara yönelik rekabetçi ürün ve hizmetlerin ihracatını teşvik etmek, ekonominin canlanmasına yardımcı olabilir. Eğitim ve beceri geliştirmeye önem vermek, nitelikli iş gücü yetiştirmek, rekabetçi bir avantaj sağlayabilir ve ekonomik büyümeyi destekleyebilir. Sosyal güvenlik ve refah programlarını iyileştirmek, yoksulluğu azaltmak ve toplumsal dengesizlikleri düzeltmek, ekonomik kalkınmanın sürdürülebilirliği açısından önemlidir. Bu adımların uygulanması, elbette kompleks bir süreçtir ve birçok farklı faktörü içerir. Ekonomi yönetiminin sağlam kararlar alması ve uzun vadeli politikalar oluşturması, Türkiye ekonomisinin düzelmesi için hayati önem taşır. Mali disiplin, bir ülkenin gelir ve giderlerini dengede tutma ve bütçe açıklarını minimum seviyeye indirme çabasıdır. Bu, ekonomik istikrarı sağlamak ve borçlanma maliyetlerini düşürmek için önemlidir. Türkiye'de mali disiplini sağlamak için aşağıdaki adımlar önemlidir. Gelir ve harcamaların dengesi, gelirleri artırmak için vergi gelirlerini ve diğer gelir kaynaklarını artırmak ve aynı zamanda kamu harcamalarını kontrol altında tutmak gereklidir. Borçlanma yönetimi, sürdürülebilir borçlanma politikaları izlemek, borçlanma maliyetlerini düşük tutmak ve dış borçlanmada aşırıya kaçmamak önemlidir. Verimlilik ve tasarruf önlemleri, kamu harcamalarında verimliliği artırmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak ekonomik istikrarı sağlamak için önemlidir. Dünyada mali disiplini tam sağlayan ülkeler arasında Almanya, Singapur, İsveç ve İsviçre gibi ülkeler bulunmaktadır. Bu ülkeler başarılı bir mali disiplin sağlamak için çeşitli stratejiler kullanmışlardır. Sağlam ekonomi yönetimi, şeffaf ve etkili bir ekonomi yönetimi, gelir ve harcamaları dengelemeye yardımcı olmuştur. Verimli vergi politikaları, vergi sistemlerini adil ve etkili bir şekilde tasarlamak, gelir elde etmeye ve bütçeyi dengede tutmaya katkı sağlamıştır. Disiplinli borçlanma politikaları, sürdürülebilir borçlanma düzeyleri ve düşük borçlanma maliyetleri, mali disiplinin anahtarıdır. Etkili harcama yönetimi, harcamaların etkili bir şekilde planlanması, kamu kaynaklarının verimli kullanılmasını sağlamıştır. Stratejik ekonomik hedefler, uzun vadeli ekonomik hedeflere ulaşmak için politikaların ve bütçenin buna uygun şekilde planlanması önemlidir.
Bu ülkelerin başarıları, istikrarlı politikalar ve güçlü ekonomik yönetimlerinin sonucudur. Mali disiplini sağlamak için sürekli çaba ve kararlılık gerektiren bir süreçtir. İstikrarlı ve güvenilir bir para politikası yürütmek, ekonomik istikrarın temelini oluşturur ve enflasyonu kontrol altında tutarak para biriminin değerini korur. Başarılı ülkeler genellikle aşağıdaki prensiplere uyarak istikrarlı ve güvenilir para politikası yürütürler. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, Merkez Bankası'nın hükümetten bağımsız bir şekilde kararlar alabilmesi, politik baskılardan uzak kalması ve fiyat istikrarını hedeflemesi güvenilirlik açısından önemlidir. Enflasyon hedeflemesi, Merkez Bankası, belirli bir enflasyon hedefi belirler ve bu hedef doğrultusunda para politikalarını şekillendirir. Bu, enflasyonun kontrol altında tutulmasını sağlar. Şeffaflık ve iletişim, Merkez Bankası, politika kararlarını şeffaf bir şekilde açıklar ve halka düzenli olarak bilgi sağlar. Açık ve tutarlı iletişim, piyasa oyuncularının para politikasına güvenini artırır. Verilere dayalı kararlar, ekonomiye ilişkin güncel ve doğru verilere dayandırılır. Veri analizi, politika yapıcıların en iyi kararları almasına yardımcı olur. Hızlı ve esnek tepkiler, ekonomik koşullar değiştiğinde, Merkez Bankası hızlı ve esnek bir şekilde politika değişiklikleri yapmalıdır. Böylece, ekonomik dalgalanmalara daha iyi adapte olunur. Başarılı para politikası uygulamalarına örnek olarak, Almanya, Kanada, İsviçre ve Japonya gibi ülkeler gösterilebilir. Türkiye'nin güvenilir bir para politikası yürütmesi için Merkez Bankası'nın bağımsızlığını koruması, enflasyon hedeflemesine önem vermesi, şeffaf iletişim ve verilere dayalı kararlar alması önemlidir. Aynı zamanda, ekonomik koşullara hızlı ve esnek bir şekilde tepki vererek politika değişikliklerini zamanında yapmak, güvenilirliği artırabilir. Güçlü ve istikrarlı bir ekonomik yönetim de güvenilir para politikasının temelini oluşturur. Yatırım ortamını iyileştirmek ve Türkiye'de işlerin düzelmesini sağlamak için çeşitli önemli adımlar atılabilir. Hukuk ve düzenlemeler, şeffaf, adil ve öngörülebilir hukuk sistemi ve düzenlemeler, yatırımcıların güvenini artırır. Mevcut düzenlemelerin basitleştirilmesi ve iş yapma süreçlerinin kolaylaştırılması önemlidir. Vergi reformları, yatırımcı dostu bir vergi politikası oluşturmak, işletmelerin maliyetlerini azaltır ve yatırım çekici hale getirir. Altyapı yatırımları, modern ve etkili altyapı, işletmelerin verimliliğini artırır ve ülkenin çeşitli bölgelerine yatırımı teşvik eder. Eğitim ve beceri geliştirme, nitelikli iş gücü, yatırımcıların işletmelerini sürdürülebilir bir şekilde büyütmelerine yardımcı olur. Ar-Ge ve inovasyon destekleri, Ar-Ge ve inovasyonu teşvik eden politikalar, ülkenin rekabet gücünü artırır ve yeni teknolojilere odaklanır. Dış ticaret politikaları, dış pazarlara erişimi kolaylaştırmak, ihracatı artırır ve ülkenin ekonomisini çeşitlendirmesine yardımcı olur. İstikrarlı ekonomi politikaları, ekonomik istikrarı sağlamak için tutarlı ve uzun vadeli ekonomi politikaları belirlemek önemlidir.
Bu adımların uygulanması, iş ortamının iyileştirilmesine ve Türkiye'de işlerin düzelmesine katkı sağlar. Uygulanacak politikaların sürdürülebilir ve uzun vadeli olması, yatırımcıların güvenini artıracaktır. Ayrıca, hükümet, iş dünyası ve diğer paydaşların işbirliği ve diyalogu, başarılı reformların gerçekleştirilmesi için önemli bir unsurdur. Türkiye'nin inovasyona ve teknolojiye yatırım yapması için çeşitli stratejiler ve politikalar benimsemesi önemlidir. İşte bu amaçla alınabilecek bazı adımlar. Ar-Ge ve inovasyon destekleri, yerli ve yabancı şirketlere Ar-Ge faaliyetleri için teşvikler ve vergi avantajları sunmak, inovasyon odaklı çalışmaları teşvik eder. Üniversitelerle işbirliği, üniversitelerle işbirliği yaparak, akademik dünyayla sanayi arasında köprüler kurmak ve Ar-Ge projeleri geliştirmek önemlidir. Startup ekosistemi, girişimcilik ekosistemini güçlendirmek, yenilikçi fikirlere destek sağlamak ve yeni teknolojilere yatırım yapmak inovasyonu teşvik eder. Dijital dönüşüm, kamu ve özel sektörün dijitalleşmesini desteklemek, teknoloji kullanımını artırır ve verimliliği artırır. Teknoloji transferi, üniversiteler, araştırma kurumları ve şirketler arasında teknoloji transferini kolaylaştırmak, yeni buluşların ticarileştirilmesini hızlandırır. Nitelikli iş gücü yetiştirme, teknoloji ve inovasyon alanında yetkin iş gücü yetiştirmek için eğitim ve beceri geliştirme programlarına önem vermek gerekir. Yabancı yatırımcılarla işbirliği, yabancı yatırımcılarla işbirliği yaparak, teknoloji transferini ve bilgi paylaşımını artırabiliriz. Fikri mülkiyet hakları koruması, yenilikçi şirketleri fikri mülkiyet haklarıyla korumak, yatırımcıların ve girişimcilerin daha fazla risk almasını sağlar. Tüm bu adımların uygulanması, Türkiye'nin inovasyona ve teknolojiye yatırım yapmasını teşvik eder. Bu sayede, ülke ekonomisinin rekabet gücü artar, ihracat ve istihdam potansiyeli yükselir ve ekonomik büyüme sürdürülebilir hale gelir. Eğitim ve beceri geliştirmeye önem vermek, Türkiye ekonomisinin düzelmesine ve sürdürülebilir kalkınmasına büyük katkı sağlar. Eğitim ve beceri geliştirme, ekonominin rekabet gücünü artırarak aşağıdaki yollarla Türkiye'nin ekonomisini düze çıkarabilir. Nitelikli iş gücü yetiştirme, eğitim sisteminde kaliteli ve çağdaş bir eğitim vererek nitelikli iş gücü yetiştirme, işletmelerin ihtiyaç duyduğu niteliklere sahip çalışanlar sağlar ve ekonominin verimliliğini artırır. Teknoloji ve inovasyon yeteneğinin artırılması, eğitimde teknoloji ve inovasyon odaklı yaklaşımları desteklemek, geleceğin teknolojik ihtiyaçlarını karşılayacak donanımlı bir iş gücü oluşturur. Girişimciliği teşvik etmek, eğitimde girişimcilik kültürünü güçlendirmek, yeni işletmelerin kurulmasını teşvik ederek ekonomiye katkıda bulunur. İşsizlik ve yoksulluğun azaltılması, nitelikli iş gücü sayesinde işsizlik oranları azalır ve yoksulluğun azaltılmasına katkı sağlanır. Sanayi ve teknoloji alanında rekabetçilik, yüksek kaliteli eğitim, teknoloji ve sanayi alanlarında Türkiye'nin rekabet gücünü artırır ve uluslararası pazarlarda daha başarılı olmasını sağlar. İnsan kaynaklı maliyetleri azaltma, eğitimli iş gücü, işletmelerin üretim maliyetlerini düşürerek daha rekabetçi hale gelmesine yardımcı olur.
Sürdürülebilir ekonomik büyüme, kaliteli eğitim ve beceri geliştirme, ekonomik büyümeyi sürdürülebilir kılar ve gelecek nesillerin refahını artırır. Eğitim ve beceri geliştirmeye önem vermek, Türkiye ekonomisinin güçlendirilmesine ve uzun vadeli başarılı sonuçlar elde etmesine yardımcı olur. Bu sürecin desteklenmesi, hükümetin politikaları ve iş dünyasının işbirliğiyle mümkün olur. Sosyal güvenlik ve refah programlarını iyileştirmek, Türkiye ekonomisine çeşitli olumlu katkılar sağlayabilir. Yoksulluğun azaltılması, iyileştirilmiş sosyal güvenlik ve refah programları, yoksullukla mücadelede etkili bir araç olabilir. Yoksulluğun azalması, toplumun refah düzeyini artırır ve ekonomik eşitsizlikleri azaltır. Sosyal istikrar ve toplumsal uyum, sosyal güvenlik ve refah programları, toplumda sosyal istikrarı ve uyumu destekleyerek sosyal barışı sağlar. Bu da ekonomik istikrarı olumlu yönde etkiler. İşgücü verimliliğinin artırılması, iyileştirilmiş sosyal güvenlik programları, çalışanların sosyal güvencesini sağlar ve onların daha verimli ve istikrarlı bir şekilde çalışmalarına olanak tanır. Sosyal harcamaların ekonomik etkisi, sosyal güvenlik ve refah harcamaları, gelir transferleri ve hizmetlerle ekonomiye doğrudan katkı sağlar. Bu harcamalar, tüketimi artırarak talebi canlandırabilir ve ekonomik büyümeyi destekleyebilir. İnsan sermayesinin güçlendirilmesi, sosyal güvenlik ve refah programları, sağlık, eğitim ve diğer insan sermayesi unsurlarının güçlendirilmesini destekler. Daha nitelikli ve sağlıklı bir işgücü, ekonominin rekabet gücünü artırabilir. Gelir dağılımının dengelemesi, sosyal güvenlik ve refah programları, gelir dağılımını dengeler ve düşük gelirli kesimlere destek sağlayarak sosyal adaleti sağlar. Sosyal güvencenin artırılması, sosyal güvenlik programları, insanların risklere karşı güvence altında hissetmelerini sağlar ve ekonomik belirsizlikleri azaltır. Bu olumlu katkılar, sosyal güvenlik ve refah programlarının etkin bir şekilde yönetilmesi ve sürdürülebilir finansmanının sağlanması ile gerçekleşir. İyileştirilmiş sosyal güvenlik ve refah programları, hem toplumun refahını artırırken hem de ekonomik büyümeyi ve istikrarı destekleyerek Türkiye ekonomisine önemli faydalar sağlar. Eğer önemli önlemler alınmazsa, Türkiye ekonomisinin geleceği belirli risklerle karşı karşıya kalabilir. Önlemler alınmazsa aşağıdaki olumsuz senaryolarla karşılaşılabilir. Ekonomik dengesizlikler, kamu borç yükü artabilir ve bütçe açığı büyüyebilir. Bu durum, mali istikrarın tehlikeye girmesine ve finansal piyasalarda dalgalanmalara yol açabilir. Yüksek enflasyon, para politikasının etkin bir şekilde yürütülmemesi ve mali disiplinin sağlanmaması durumunda enflasyon yükselebilir, fiyatlar artabilir ve satın alma gücü düşebilir. Yatırım azalması, istikrarsızlık ve belirsizlik ortamı, yatırımcıların güvenini sarsabilir ve yatırımların azalmasına neden olabilir. İşsizlik ve sosyal sorunlar, zayıf ekonomik büyüme, işsizlik oranlarının artmasına ve sosyal sorunların derinleşmesine yol açabilir. Dış ticaret dengesi sorunları, ihracatın düşmesi ve ithalatın artması, dış ticaret açığının büyümesine neden olabilir ve cari açık sorununu artırabilir.
Döviz kuru dalgalanmaları, zayıf ekonomik temeller ve güven eksikliği, döviz kurlarında dalgalanmalara yol açabilir ve döviz kuru riskini artırabilir. İflas riskleri, borçlanma maliyetlerindeki artış ve finansman sorunları, işletmelerin iflas riskiyle karşı karşıya kalmasına neden olabilir. Bu gibi olumsuz senaryoların önlenmesi için ekonomi yönetiminin etkin politikalar izlemesi, yapısal reformlara odaklanması ve istikrarlı ve öngörülebilir bir ortamın sağlanması gereklidir. Sürdürülebilir büyümeyi desteklemek, mali disiplini sağlamak, enflasyonu kontrol altında tutmak, yatırım ortamını iyileştirmek ve insan sermayesine yatırım yapmak, Türkiye ekonomisinin geleceği için kritik öneme sahiptir.